Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Geleneksel pazartesi saat dokuz buluşmalarımızdan bu yıl için sonuncusunu yapıyoruz. iki bin yirmi ikiyi de bitirmek üzereyiz. Ee, son yayınımızda bakalım, e, önümüzdeki yıl neler getirecek, biraz onlardan bahsederiz. Ee, bir yandan da neler oluyor, neler bitiyor onlardan bahsederiz. Ee, kimler var diye bakalım. Önce gelen var mı diye. Ee, galiba bir kısmınız birazdan geliyor. Ya da herkes şeye, e, odaklandı. E Y T vesaire ne olacak diye bilmiyorum. Ekonomimizde güzel şeyler olmuyor tabii. Yıllardır Türkiye on yedinci bir, e, dünya sıralamasında on yedinci ekonomi iken bu yıl yirminci sıraya düştüğümüz açıklandı. Yani ekonomimizde hiç de güzel şeyler olmuyor. Kripto para dünyasında da hiç güzel şeyler olmuyor. Ee, hemen size şurayı göstereyim. yirmi dört saatlik hacim yirmi iki milyar dolara düştü. Tabii yıl sonu olması nedeniyle birçok insanın hareket etmemesinde de bunda etki var ama hiç kuşkusuz genel olarak bir hani iştahsızlık durumu da söz konusu. O yüzden hiç kimse alıp satmıyor da. Yani şuraların aslında bir toplam market büyüklüğünün beş yüz milyar dolara düşmesi, böyle birkaç borsanın daha batması, birkaç coin'in daha batması bence çok iyi olur. Şu açıdan iyi olur. Yani etkileri, kötü etkiler bir an önce bitsin ki ondan sonra ha tamam olacaklar oldu desin herkes ve ondan sonrasında, e, önümüze bakıyor olalım. Tabii burada, e, şeyi de görüyoruz. Aslında işte F T X'in çökmesi sonucunda, e, yaşanan o kaos durumu yavaş yavaş unutuldu diye bir haber var burada. Niye? Çünkü, e, Bitcoin'lerin, e, çekilme durumu, özellikle borsalardan başka hesaplara çekilme durumu son yedi ayın en düşük düzeyine düştü. Demek ki kullanıcılar F T X'in durumunu unutuyor gibi bir yorum atmış. Hani orada analizi bu şekilde yapıyor. E, çok fazla artık şey olmuyor diye. Tabii belirli ortamların da çok ciddi biçimde Binance'e yönelik şurada görüyorsunuz hücumu da devam ediyor. Yani bu CoinDesk özellikle, e, hemen hemen her gün ya da iki güne bir bir Binance ile ilgili kötü yorumlanacak haber yaymaya çalışıyor. E, Binance'in kurucusu da bu sahibi de buna yönelik hani Doğrudan buraya hedef alan değil de hani bizden niye nefret ediyorlar diye bir e, dokuz maddelik bir açıklama yaptı. E, hani ne olduğunu bilemeyiz tabii. Borsalarda ne olduğunu hani ben sistemlerini inceliyor olsam bile yüzde yüz size inceledim her şey yolunda diyebilecek durumda hiç kimse olamaz. Yani ne kadar iyi bir inceleme yapıyor olsanız da e, kimin ne kadar parası var, e, ne kadar yükümlülüğü var, ne kadar karşılığı var bunu bilme şansınız yok. O yüzden yüzde yüz güvenli yerler değil hiç kuşkusuz hiçbirisi, hiçbir borsa. Ama aslında dünyadaki hiçbir, yani kendi cebinizde olmadığı sürece, kendi elinizde olmadığı sürece hiçbir varlığın da aslında güvenli olduğunu söyleyemeyiz. Yani farklı sistemlerle korunuyor aslında ama yine de hani yarın gittiğimde bankanın bana para verip vermeyeceğinin garantisi de yok. Ee, hani bu şu demek değil tabii ki. Yani bankalar tabii ki çok ciddi denetimden geçiyor vesaire ama yani öyle bir durum olur ki beklenmedik bir durum olur. Herkes bankaya hücum etse kimse o kadar parayı alma şansına sahip değil. Borsalarda da benzer durum söz konusu. Buna rağmen buna rağmen çok ilginç bir şekilde görüyorsunuz on altı bin sekiz yüzler düzeyinde salınıyor. Yani hatta şurada bir günlük grafiğe bakalım. Şu son dört saatlik grafiklerde çok net biçimde on altı binlerde salındığını görüyoruz ama yine sistem yavaşladı bakalım. Ee, evet. Bir günlük grafiğe baktığımızda da salınıyor. Bakın şurası, şuradaki düşüşü düşünmezseniz ki burası tahminen işte F T X'in olduğu döneme denk geliyor. Bakın burası tamamen hani ne olursa olsun o on altı bin sekiz yüzlerin altına gelmediğini görüyoruz. Çıkan haberlerin bir kısmının da özellikle bu tür borsalarda çıkan haberlerinin bir kısmının da burası D C G, e, D C G miydi? Evet. D C G'nin bir şeyi Digital Currency Group. Bu birçok şeye yatırım yapan bir grup. E, tahmin ediyorum ki çok zarar ettiler. O yüzden Binance gibi büyük borsalara yüklenerek öyle bir kuşkum da var. Onlara yüklenip kötü haber çıkartıp fiyatların iyice düşmesini sağlayıp o düşük ortamdan alıp zararlarının bir kısmını acaba gidermeye mi çalışıyorlar diye de son günlerde bir kuşku uyanmaya başladı bende açıkçası. Bir yandan da tabii rakip olarak gördükleri için birbirlerini, birbirlerini yok etme, e, çabaları da var. Ethereum'da da benzer bir hani bin iki yüzler dolayında salınma durumunu görüyoruz. Tabii olan neye oldu derseniz T W T ve B N B gibi Binance'ın paralarının oldu ama Geçenlerde bir yorum okudum mesela. B N B'nin çok hızlı toparlanacağını ve çok yüksek değerlere tekrar gelebileceğine yönelik bir açıklama vardı. Yani bir yandan bazıları tam tersi görüş bildiriyorken bir kısmı da e, hayır bu bir süre sonra düzelecek şeklinde bir görüşte bildirmiş oluyor. Bunları kapatalım, gereksiz yere e, bandwidth'imizi yemesin. E, evet, kimler var biraz da bakalım. Fuat Kamışlı burada iyi yayınlar. Serfat'a burada iyi yayınlar. Gene zam gelecek doğalgaza. E, niye doğalgaz bulmuştuk? Hani gelecek haftaya basılıyordu evlere. Bedava doğalgaz olacaktı neredeyse. E, Cloud Swiss burada iyi akşamlar yayınlar demiş. E, genel olarak da ilgimiz hani değil mi? Bakın çok az kişiyiz var. Sağ olun, eksik olmayın, yine de buradasınız. E, belirli coinlerde de çok ilginç hareketler oluyor. Mesela L T C'de oluyor. Hani bir kısmı sabit kalıp aşağıya doğru düşerken L T C'de örneğin altmış dolarlardan yetmiş dolarlara doğru bir toparlanma e, gözlemliyorum. E, Zen'de bir toparlanma çabası. Tabii çok düştü bunlar. Yani o kadar düştüler ki hani şu anda e, gözü kapalı atabileceğim param olsa bunlara çok rahat basabilirim aslında, ben şahsi olarak söylüyorum. E, elimde bir kaynak olsa ufak ufak borsadan çıkıyorum zaten. Oradan çıktığım paraların bir kısmını da burada e, maliyetimi de düşürmek, geleceğe yönelik hamle yapabilmek için de açıkçası ben şahsen e, aktarmaya başladım. Çünkü borsadaki e, fiyatların da inanılmaz e, yükseldiğini, özellikle belirli hisselerde yükseldiğini düşündüğüm için e, ya daha da yükselse çok dert değil, hani kardan zarar etmiş oluruz diye bu tarafa atıyorum. Çünkü buradaki e, Zen'in dokuz dolardan işte otuz dolara kırk dolara çıkması yüzde iki yüz dolar bazında bir kar demek. Artık borsada bunu yakalayacağıma çok inanmıyorum açıkçası. Yani bir kısmında yakalamışlığım var bazı hisselerde. Böyle iki kat, üç kat altı aylık dönemde e, yakalamışlığım var. Mesela Türk Hava Yolları'nı otuz liradan almıştım. Şimdi yüz kırk lira falan e, düzeyinde. E, hani onları birazcık tabii hisse senetlerinin bilançolarını, işte yapacağı yatırımları vesaireyi de izleyerek, ama bir yandan da bir borsaya hücum olmasının da çok büyük etkisi var. Herkes hücum edince bir yere çok ciddi biçimde bir artış oluyor. Benzer hücum neden tekrar kripto para dünyasına gelmesin diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü çok e, düşen ve çok düştüğü için de bu fiyatlardan alırsak işte üç katı dört katına çıkabiliriz diye düşünen, e, belki daha önce hiç girmemiş ama artık ya ben de girsem mi diye düşünen e, bir kitle olabilir. Mesela ben de altı yıl önce ya yıllarca girmeyip yıllarca reddedip altı yıl önce artık buna girmeden olmaz deyip girenlerden birisiydim. Şimdi neden bazı insanlar da aynı şeyi yapmasın diye düşünmeden edemiyorum açıkçası. Çalma listem de gelmiş. O beş kişi olduk. Anlık izleyici sayısı. Şunu da bir aç diyelim bakalım. Bir şey daha denedim. O da yayın durumunu düzeltmedi. Demek ki gelecek hafta yeni yılda yeni bir şey daha deneyeceğim. Ee, o da düzeltmezse artık e, bilgisayarın diskinden kuşkulanmaya başlayacağım. Çünkü bir, bir farklı yöntemle bir disk değiştirme işlemim olmuştu. Ondan sonra sanki bir miktar yayın kalitesi düşmeye başladı diye e, gözlemliyorum. E, bir yandan da e, şimdi bu altta kalan, yani L P T mesela beni çok e, şaşırtıyor L P T'nin e, durumu. Buna bir bakalım. L P T'nin dolaşan coin sayısı da çok düşük olduğu için L P T'nin e, yaptığı iş de çok aslında mantıklı bir iş olduğu için buradaki değerler beni çok şaşırtıyor. Ama şuradaki hacime bakarsanız burada ciddi bir ilginin olduğunu da aslında hani alım ve satım yönünde tabii ki ilginin olduğunu da gözlemliyoruz. Ee, hani bir haber çıktı, o haberimi kaçırdım bilmiyorum. Ee, ama bu kadar düşmesi bana çok anlamlı gelmiyor. Bir tane e, bir yatırım fonunun elindeki L P T'leri çok fazla bozduğunu duymuştum. Ee, hani sanırım bazı borsalar da şunu yapmaya çalışıyorlar. Ee, hani müşteri coinleriyle oynamış olan yerler var. O coinleri başıma bir dert gelmesin diye, yani daha da düşer düşüncesiyle satan yerler olduğunu da gözlemliyorum bir miktar. Hani o tür haberler de çıkıyor çünkü. Hani en azından belirli zararını minimize etmeye çalışan, yani daha da düşerse çünkü çok ciddi zarar yazacak yerler var. En azından onları şimdiden satayım ki hem ileride e, daha ucuza alıp üstüne koyma şansım olur. Hem de yarın öbürsü gün bir nakit akışı ihtiyacım doğduğunda o nakit akışını hızlıca karşılarım diye e, şey yapan yerler de var bence. Hem fonlar var hem de borsalar var. E, bu şekilde devam edecek bir süre.
Bir kısmı iki bin yirmi beşe kadar devam edecek diye böyle yorumlar yapıyor vesaire ama ben hiç olası görmüyorum. Yani çok hızlı biçimde unutulacağını düşünüyorum yaşanan olumsuzlukların. Ama eğer az önce söylediğim gibi yaşanacak başka olumsuzluklar da varsa bir an önce yaşansın bitsin ki artık iki bin yirmi üçte ya tamam o sorunlar geride kaldı, biz artık yeniden, e, sistemin dönmeye başladığını gördük diyerek bir heyecanla yeniden insanların geldiğini görelim. Çünkü böyle şimdi benim etrafımda da var, hani düzenli yatırımcı değil ama hani bir, bir şeylere yatırım yapayım da ben de kazanayım diyen insanlar, e, geçen yıla kadar epeyce bir kripto para borsasına girmişti. Şimdi bu kişilerin bir kısmı, bir kısmı kar edip çıktı, bir kısmı zararla hala içeride duruyor. Bunların bir kısmı da ya borsada da iyi bir gelişme varmış diye borsaya gidiyorlar. Oradan da hani bu Türkiye için tabii konuşuyoruz ama Türkiye büyük bir oyuncu kripto para dünyasında. E, o borsadan da zarar görüp geri dönme olasılıkları çok yüksek diye düşünüyorum. Yani şunu düşünsenize, şurada nedir ki bu? Mesela yüz yirmi, yüz yirmi bin dolar, iki yüz bin dolar. Hani toplamda belki L P T'nin, e, L P T'den daha da düşük olan şeyler var. Mesela L T O'nun hacmi sanırım daha da düşüktü, ona bakalım. Yani yüz bin dolar, iki yüz bin dolar çok rahat bir kişinin bile koyabileceği insanlar tanıyorum ben. Çok rahat yani öyle, e, müşterilerimiz var. Şuraya baksanıza, ölüyor şu anda. Hacim yok. Şuraya yani siz şurada on dört bin dolar koyun. Çok rahat söylüyorum. on dört bin doları basın L T O'ya alımı. sıfır sıfır on diye basın. Bir, bir saat sonra görürsünüz sıfır sıfır on beşe çıkar. Hani öyle bir duruma gelmiş durumda. Ama kimse şu anda ona cesaret edemiyor. Bakın şurada bir oldu. Şuradan başlayarak ne kadar? altı bin dolarla bakın. altı nokta beş dolar. Şurada görüyorsunuz. yedi bin dolar, altı bin dolar. Şurada artıyor hemen. Yani birkaç altı bin, toplam on iki, on beş bin, on sekiz bin dolarla yükseltmeye başlıyorsun. Devamı hızlı bir şekilde gelirse, yani başkaları da destek olursa çok ciddi biçimde yükseliyor. Buradan güzel bir kar alıp sonrasında çıkabiliyorsun. Şu andaki hacimlerde bu durumda geziniyor. Evet.
Yayın iyi gidiyor şu ana kadar diye Clausewitz bildirmiş. Güzel, harika. Müteferrika iyi yayınlar demiş. O anlık izleyici sayımız da sekiz kişi oldu. Bayağı iyi, hoş. Ee, ne bekliyorum peki ben? Öncelikle iki bin yirmi üçte herkese şimdiden sağlık ve mutluluklar dileyim. Sonra yayını kapatırken unutursam şimdiden e, söylemiş olayım. Tabii ki bol kazanç da diliyorum hepinize. Ben iki bin yirmi üçte e, belki başlarında bir iki borsanın ve bir iki tane e, projenin daha çökeceğini düşünüyorum. Ve sonrasında e, bu birazcık korku yaratacak vesaire ama sonrasında toparlanmanın çok hızlı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, özellikle hani diğer alternatif getiri sağlayan yerlerin kaynakları kurursa, ya bizim bir kripto para dünyası vardı deyip buraya gelecek ve buraya geldiğinde de çok küçük aslında miktarlarla hızlandırıcı etki yaratacak bir sürü e, yapının olacağını düşünüyorum. Ne zaman başlar kestiremiyorum tabii bunu ama ben iki bin yirmi üçte e, şunu söyleyeyim. Ortalama coin miktarımızın en az bir en az iki kat ama ümidim dört kat ve üzeri artması. Yani ortalamada bahsediyorum bunu. Belirli coinlerde bu on kat, on beş kat, yirmi kat e, ta çıkacaktır. E, hangileri olacağını zamanla görürüz. E, çok düşen, çok fazla düşen coin miktarı var. Yani burada mesela bir AVAX'ı görüyorsunuz, bir Zen'i görüyorsunuz, işte bir L T C'yi görüyorsunuz. Ethereum'un bin iki yüz dolarlarda dolaşması hala çok mantıksız. AVAX'ın on bir dolarlarda dolaşması hala çok mantıksız. Benzer biçimde B N B'nin e, buralarda dolaşması çok mantıksız. Yani B N B çok rahat önümüzdeki yıl bence e, eğer başına bir iş gelmezse dört yüz beş yüz dolarları görür diye bekliyorum. Benim pozisyonlanmam öyle en azından. Ee, ama böyle bazı ufak tefek şurada takip ettiğimiz bazı coinlerinde e, gitme olasılığı var. Bunların hangisi olacağını zamanla göreceğiz. <clears throat> E, dediğim gibi umarım çok güzel bir yıl yaşarız. Pardon. <clears throat> E, harika bir yıl olur. Çok güzel getiriler e, elde ederiz. Ama her şeyden önemlisi sağlık hiç kuşkusuz. E, sağlık, mutluluk, huzur. Bunların hepsini yaşamanızı öncelikle diliyorum iki bin yirmi üçte ve e, tabii ki yanında da Umarım yata biniyor olma hayalimi sizlerle de paylaşmış oluruz diyorum. Ee, benden bu kadar. Yani bugün hani çok heyecanlı bir durum olmadığı için çok fazla şeye de girmeyeceğim. Biraz pozisyonlarınıza dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Gelecek yıl görüşmek üzere diye e, yayınımızı kapatalım. Hoşça kalın.